Bölüm Pallavi'nin Raghav'ın geçmişini düşünmesiyle başlar. Bu sırada Raghav'ın içki içtiğini görünce onun yanına gider. İçki servisi bittiğini söyler. Raghav ona kızar ve onu hangi hakla durdurmak istediğini sorar. Pallavi onun karısı olduğunu, buna hakkı olduğunu söyler. Raghav herkes evden kaçmak için planları olduğunu, kimsenin kendiyle birlikte yaşamak gibi bir planı olmadığını söyler. Kirti evden bir yabancı için kaçmayı dahi göze aldığını söyler. Pallavi Raghav'ı sakinleştirmek isterken Raghav yakında evden gideceğini düşünüp Pallavi de başkalarıyla birlikte yaşamak gibi bir plan yaptığını söyler. Raghav Pallavi'nin yanında üzgün bir şekilde ayrılır. Ertesi gün Pallavi evin hizmetçisine Kirti ve Raghav'ı sorar. Hizmetçi de Raghav'ın sabah erkenden işe gittiğini, Kirti'nin ise spor yapmak için dışarı çıktığını söyler. Pallavi spor bahanesiyle Kirti'nin kaçma ihtimalini düşünerek hizmetçiye Kirti'nin elinde valiz olup olmadığını sorar. Hizmetçi elinde valiz olmadığını söyler. Pallavi hemen Kirti'nin telefonunu arasa da ona ulaşamayınca endişelenir. Bunun üzerine Pallavi hemen Farhad'ı arar. Kirti'yi bulması için Sunny'nin evine bakmasını ister. Pallavi kaynanası Jaya'nın yanına gelir. Ona Kirti'nin evde olmadığını söyler. Jaya hemen onu bulmak istese de Pallavi Farhad'ı gönderdiğini, yakında bulup onu eve getireceğini söyler. Jaya her şey Raghav'ın yüzünden oldu deyince Pallavi sinirlenir. Raghav'ı her olayda onu suçlamamasını, bu konuda alışkanlık olduğunu, Raghav kardeşini düşündüğünü ve onu üzmemek için elinden geleni yaptığını söyler. Sulchana Mansi'nin eski nişanlısı Rahul'un başka bir kişiyle nişanlandığını öğrendiği için kızı Mansi için zengin adaylar aramaya başlar. Milind bunu fark edip karısına kızar. Hayatın bir yarıştan ibaret olmadığını, kızları Mansi'yi sevecek iyi bir damat bulması gerektiğini, zenginliğin önemli olmadığını söyler. Pallavi Jaya'ya eski meseleyi açar. Raghav'ın ona her şeyi anlattığını açıklar. Raghav'ı hatası sahtekar Krishna Roy'a güvenmek olduğunu, genç yaşında tek derdi ailesi olduğunu ama bu olayda babasını ve kardeşini kaybettiğini söyler. Jaya da Raghav'ın yanlış insanlara güvenmesinden dolayı kocasını ve oğlunu kaybettiğini söyler. Pallavi de Raghav'ın hata yaptığını kabul eder. Lakin Jaya'nın da bu konuda masum olmadığını, oğluna sahip çıkıp annelik yapması gerekirken onu bırakıp gitmesinin de yanlış olduğunu ifade eder. Kirti Sunny'nin evinde Sunny'yi arasa da bulamaz. Bu sırada oraya Farhad gelir. Kirti Sunny'ye Raghav'ın bir şey yapmış olabileceğini söyler. Lakin Farhad, Sunny'ye Raghav'ın hiçbir şey yapmadığını söyler. Komşusu da Sunny'yi gece evden çantalarını alıp çıktığını söyleyince Kirti daha çok endişelenir.
Vijay sarileri yerleştirirken itibarını yerle bir eden Raghav'dan hesap soracağını, onu mahkemeye vereceğini söyler. Milind bunun onun yaptığını tam olarak bilmediklerini söyler. Bu sırada içeri Raghav girer. Raghav ne isterse yapacağını, aradaki kırgınlığın bitmesini ister. Milind işlerin kötüye gideceğini sezip hemen Pallavi'yi arar. Vijay gururu ile övünen Raghav'ın önüne bir kap ve içinde sabun ve su getirir. Vijay kendisinin itibarını yerle bir ettiğini, şimdi her şeyi yapmak istediği için ayaklarını yıkamasını ister. Raghav önce sinirlense de Pallavi'yi ailesiyle barıştırmak için ceketini çıkarıp Vijay'ın ayaklarını yıkamak için suyu eline aldığında Pallavi gelir ve Raghav'ın elindeki suya tekme atar. Pallavi eski kayınbabası Vijay'a bütün bunların ne demek olduğunu sorar. Kayınbabası da Raghav buraya bir şeyleri düzeltmek için geldi. Ne istersek yapabileceğini söyledi der. Pallavi sinirlenir ve bu şekilde mi düzelteceğini sorar. İnsanların onurunu kırarak bunu nasıl yapacağını, damatlarını herkesin içinde niye rezil edeceğini sorar. Vijay sinirlenir ve Raghav Rao kendisinin hiçbir şey olmadığını söyler. Pallavi sinirlenir ve ona nasıl bu kadar alçalabileceğini sorar. Nasıl bu kadar alçalabiliyorsun? Oysa ben sana baba dedim, seni atam bildim. Lakin sen bırak baba demeyi, kayınbaba lafını bile hak etmiyorsun. Vijay'a akraba oldukları için utandığını, bu evde Milind amca ve Sharda dışında hiçbirini görmek istemediğini, tüm ilişkilerini bitirdiğini söyler. Pallavi meseleye açıklık getirmek için Sulochana'nın yalanlarını ve yaptıklarını bir bir anlatır. Lakin Vijay adeta tek suçlu Raghav olduğunu düşünüp Sulochana'nın bu kadar çevirdiği işleri görmemezlikten gelip Pallavi'nin sözlerine inanmaz. Vijay'ın onca delile rağmen gerçekleri görmediğini görünce artık Deshmukh olmak istemediğini, Pallavi Raghav Rao olarak hayatına devam edeceğini, orada çok mutlu olduğunu söyler. Sonrasında da Raghav'ın elini tutup Vijay'ın evinden ayrılır. Pallavi eve gelince Raghav'ı azarlar. Ona iyi bir insan olmasını söylerken onurunu zedeleyecek işler yapmasını asla istemediğini, tüm ailesini geride bırakıp onu seçtiğini söyleyince Raghav'ın gözlerinden yaşlar süzülür. Pallavi salona gider. Herkese bağırır. Kirti Pallavi'yi görünce tüm bu olanlardan Pallavi'nin sorumlu olduğunu söyler. Raghav'ın Sunny'e bir şey yaptığından şüphelendiğini ifade eder. Pallavi sinirlenir ve Kirti'yi azarlar. Raghav'ı günah keçisi ilan ettiklerini, önce her şeyi geride bırakıp kaçan Sunny'nin neden kaçıp gittiğini düşünmesini ister.
Pallavi Raghav'a Deshmukh ailesinden herkes onu aşağıya çekmek ve onurunu zedelemek isteyeceğini, bu konuda dikkatli olmasını ve hiçbir şart ve koşulda böyle bir işe girişmemesini ister. Raghav Pallavi'ye söz verir. Jaya, Pallavi'nin sözlerini düşünür. Raghav'a bunca yıl haksızlık yaptığını fark eder. Raghav'ı çocuk yaşta yalnız bırakıp hayatla yüzleştirdiğini, ona annelik yapamadığını düşünüp üzülür. Vijay salonda Pallavi'nin kendisine dediklerini düşünür. Milind ona Pallavi'yi düşündüğünü bildiğini söyler. Lakin Vijay Pallavi'nin Mandar öldüğünde öldüğünü söyler. Milind Vijay'a hata ettiğini, bu hatasından dolayı Pallavi'yi kızdırdığını söyler. Bu sırada Sultana içeri gelir ve Vijay'ın ayaklarına kapanır. Vijay ondan dramasını durdurmasını, aksi halde evden atacağını söyler. Mansi Pallavi'ye karşı kininden dolayı annesini masum görür. Pallavi yüzünden annesini evden kimsenin atamayacağını söyler. Jaya Raghav'ın yanına gider. Raghav ona neden üzgün olduğunu, Kirti meselesinden dolayı olup olmadığını sorar. Jaya hayır der ve konuşmasına şöyle başlar. Ben buraya senin için geldim. Ben bu yaşıma kadar kızım Kirti ve ölen oğlum Arjun'un annesiydim. Lakin bugün buraya senin de annen olmaya geldim. Jaya Raghav'dan özür diler. Raghav da geçmişteki hatasının birine güvenmek olduğunu detaylı olarak anlattıktan sonra anne ve oğul 10 yıl sonra birbirlerine sarılırlar. Jaya Pallavi'nin Raghav'a göz kulak olması için evlenmesini istediğini ama onunla zorla evlendiği için onun acısına son vermesini ister. Oğlum, Pallavi buraya zorla gelin oldu. O burada kalmak isteyip istemediğini bilmiyoruz. Onun abisinin yanına gönder. O isterse bizimle, istemez ise abisinin yanında kalabilir. Evlilikte zorla güzellik olmaz. Raghav annesinin sözlerinden sonra Pallavi'nin odasına gider. Onu gözyaşları içinde izledikten sonra Farhat'ı arayıp Kolhapur'a tren bileti ayarlamasını ister. Ertesi sabah Pallavi Kirti'yi evde göremeyince bunu Jaya'ya sorar. Jaya da Sunny'yi aramaya gittiğini söyler. Bu sırada içeri Raghav gelir. Ona tren bileti verir ve artık özgürsün der. Pallavi şaşırır. Raghav Pallavi'den özür diler. Artık Rao ailesinin sorumluluklarını almasına gerek olmadığını, istediği yere gidebileceğini, abisinin yanına gitmesi için ona tren bileti aldığını söyler. Pallavi canı sıkkın bir şekilde valizini hazırlamaya gider. Çok geçmeden Pallavi valizlerini hazırlar. Lakin gitmek yerine kitap okuduğunu gören Raghav, Pallavi'ye tren saati geldiğini söyler. Pallavi Raghav ile vedalaşıp ona güle güle der. Raghav şaşırır. Kendisi gitmediğini, Pallavi'ye bilet aldığını, onun gitmesi gerektiğini söyler.
Pallavi sinirlenir ve evlilik yasasını gösterir. Evden atmak isterse onu polise vereceğini söyler. Raghav ona ne istediğini sorar. Pallavi bir dakika deyip içeriden süpürge alır. Raghav Pallavi'nin elindeki süpürgeyi görünce şaşırır. Pallavi Raghav'ı herkesin içinde dövmeye başlar. Raghav evde köşe bucak kaçmaya çalışır. Pallavi onunla yaşamak istediğini, hiçbir yere gitmeyeceğini söyler. Pallavi Raghav'ın göndermek istemesine kırılır. Raghav barışmak için Farhat'tan akıl alır. Pallavi için şiir yazıp yanına gider. Kirti evde bir telefon alır, arayan Sunny'nin ev arkadaşı Raki'dir. Polisin kendisini aradığını, ölen bir cesetin yanında Sunny'nin telefonunu bulduğunu, onu teşhis için çağırdıklarını söyler. Kirti'nin Sunny'nin gerçekten ölmesi halinde Raghav'ı öldüreceği üzerine yemin eder. Özetlerin tamamını DiziCenter sitesinden bulabilirsiniz. Aşağıya linkini bırakıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve abone olup kanalıma destek olmayı unutmayınız.